Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar size şaka etme arkadaşlar, YouTube bırakmıyorum. Arkadaşlar bakalım ne yapacağız ben de. Ama arkadaşlar sağ olun arkadaşlar, bir yerden geldim arkadaşlar, yorum yazmış. Abi YouTube bırakma lütfen bırakma demiş. Marlan şimşek. Arkadaşlar şimdi burası ama arkadaşlar olmuyor. Arkadaşlar şimşeğin yuvasını arkadaşlar şuraya yapacağız. Arkadaşlar buraya böyle temizleyeceğiz. Arkadaşlar da buradan arkadaşlar daha buraya kadar arkadaşlar. Bakın daha buradan. Arkadaşlar daha buraya kadar. Arkadaşlar yani arkadaşlar bunun uzunluğunu arkadaşlar bir kümes olacak. Arkadaşlar bunu dikeceğiz. O arkadaşlar bunun arkadaşlar bu arkadaşlar ondan arkadaşlar bunun arkadaşlar şu arkadaşlar şunun buraya arkadaşlar bakın bunu böyle vidalayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle arkadaşlar bunun böyle duvarda olacak arkadaşlar, bu buradan buraya kadar gelecek. Arkadaşlar buradan bir kapı yapacağız arkadaşlar. Şimdi burada duracak arkadaşlar. Daha ileride kümes yapacağız. Arkadaşlar kuşlarımız şurada. Arkadaşlar kuşlarımız yukarı evimizde. Arkadaşlar bu evde kuşlarımız. Hadi evet gelsene kuşları gösterelim. Arkadaşlar şimdi Marla geliyor. Ödül gelsin ya, aklımız çıktı. Her bir kanalın bir gelişi vardır. Hoppa. Arkadaşlar kuşlarımız burada. Şurada kapımız var. Evet kapıyı kapat. Evet. Arkadaşlar iki çift güvercinimiz burada. Arkadaşlar ben isterim burada dursunlar. Ama arkadaşlar burada duramaz arkadaşlar. Arkadaşlar bu bence açacak arkadaşlar. Burası açacak arkadaşlar. Buradan çıkalım girelim arkadaşlar. Buna illa bir eşimesi lazım. Elleme. Arkadaşlar bunun adı ne olsun ya? Allah difterim lan. Gel bakalım buraya. Arkadaşlar bundan sonra güvercin uçma videosu gelecek.
Ben bunu çölemem.
Allah.
Taklatacak
Ah çok da var da bizden korktu. Ya bakalım buraya erkeğimiz.
Bir bunu deneyelim şöyle.
Arkadaşlar şu erkek. Arkadaşlar bu Arap bir güvercin. Arkadaşlar ama taklacı. Şu atalım. Arkadaşlar bunların mekanı burası. Arkadaşlar burası. Arkadaşlar burası böyle tülek oldu arkadaşlar. Buraya böyle tünüyorlar.
Tövbe.
<laughs> Elleme elleme.
Lanma
Arkadaşlar bunlar böyle.
Abi erkeğe.
Arkadaşlar sadece güvercin çekeceğim artık. Tavuk videosu falan çekmeyeceğim. At. Arkadaşlar attım ve arkadaşlar kanatlara bağlı.
Ne yapıyorsun kızım? Kızım nereye?
Arkadaşlar burada çeşme vardı arkadaşlar ama onu çıkardık arkadaşlar. Arkadaşlar burası bizim kullanmadığımız bir ev arkadaşlar. Arkadaşlar şurası bizim bahçe, arkadaşlar burası bizim bahçe olmasaydı arkadaşlar. Bunlar burada arkadaşlar. Arkadaşlar bir de ben buraya bir çeşme taktırdım. Oh ne ala memleket. Gel bakın burası senin dişi. Yuvaya dişi kuş yaparmış.
Arkadaşlar bu dişimiz. Taklacı bir güvercin. Hadi bakalım geç.
Erkek lan erkek.
Erkeği nerede?
Erkek.
At.
Ay, bizim ben
Sadece şöyle bırak. Şöyle bırak, atma günahtır.
Bebekler yukarıda atacağım da.
Şöyle bırak, şöyle bırak. Elinde bırak. Öyle bak. Kapı çöker. Mat gitsin ya.
Buna taklasar da
Akça kanatlara bağlı ya. Allah, nereye gidiyor bizim erkeğimiz? Nereye girdin lan? Çık. Arkadaşlar bundan sonra arkadaşlar sen... Bakın bunu. Arkadaşlar şöyle Arap bir güvercinimiz.
Ay.
Arkadaşlar yem olarak arkadaşlar su burada. İşte buğdayları var burada. Aha nereye girdi? Demek ki. Arkadaşlar bundan arkadaşlar bunun altına arkadaşlar bunu basmıyor kapayıp arkadaşlar bunu yatırıp arkadaşlar bunu forluk yapacağız. Forluk yapacağız. Hemen çıkalım hadi.
Erkek işin yanına gitti.
İn aşağı gel. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Şu buraya. Bak hadi bekle. Hadi bak hadi. O bak hayvan.
Abi düştü ya.
Yürü. Zonlayam şöyle. Hadi sene. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ne oluyor oğlum? Uf arkadaşlar bakın güvercin. Arkadaşlar güvercin uçtu ya. Arkadaşlar bizim değil arkadaşlar. Bizim değil arkadaşlar. Arkadaşlar bizim güvercin bakan çok olduğu için.
Herkes bir güvercin kaçırıyor.